Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz bu sefer. Yani bu videonun 22. denemesi oldu yani. 21'i yaptım, silmek zorunda kaldım çünkü olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Ay, çizdim ben bayağı, boyamaya da başladım. İnşallah durmaz dedim ve üstüne tabii ki de ne oldu? Durdu. Sinir bozucu ya. Neyse arkadaşlar, videomuza artık başlayalım. Arkadaşlar bir de güzel resim çizenler yorumları yazsınlar. Böyle güzel bir şey yapıyordum. Ben de eteği yaptım o videomda. Bitirdim. Üstünü tam bitirecektim yani, daha vardı ama yani tabii ki de ne oldu? Gitti. Sinirlerim bozuldu tabii ki de. Bundan sonra da bir de İstanbul çok soğuk ya. Kar yağsın istiyorum ama yağmıyor. Kaç yıldır yağmadı. 2 yıl falan oldu arasından yağmıyor İstanbul'a kar. Yani çok azıcık yağıyor. Mini minnacık bir şey. Sonra 2 dakika sonra falan, birkaç saniye sonra eriyor hepsi. Daha aşağı inmeden eriyor. O çok kötü, o yüzden o sorun. Böyle ne güzel lapa lapa yağsa olmuyor mu? Böyle de güzel güzel boyuyorum. Bordo mu bu? Mor mu? Yoksa lila mı? Anlamadım. Güzel bir renk ama. Ay, İnşallah güzel olur. 2 dakika geçince hemen kapıyor ya arkadaşlar. 2 dakika helal olmadan daha. Direkt kapıyor. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. Birinci dakika oldu. İkinci dakikada inşallah olmaz. Direkt bu sefer. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaptım. Siyahını yapacağım. Siyah aslında istemiyorum. Gri olsun istiyorum. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar dua edin. Kapanmasın. Çok güzel olur. Arkadaşlar geri sayım başlamış. Ha?